Evet Arda Bey. Bana müsaade artık. Yolcu yolunda gerek. Yine aynı şirket içindeyiz ama muhtemelen yani inşallah bir daha görüşmeyeceğiz.
Peki havuç dilimciğim. Git.
Gidebilirsin. Gidiyorum zaten. Bugün benim senden kurtuluş günüm. Hayatımın geri kalanında her yıl bu tarihte kutlamalar yapacağım.
Öyle mi yalnız? Yani bence pek erken kutlama yapma havuç dilimciğim. Çünkü bir bakalım erken öten horozu ne yaparlar tahmin et.
Biliyorum onu biliyorum da ben ne zaman öteceğimi çok iyi bilirim merak etmeyin. Ya Muhittin Bey de sağ olsun hemen işe başlamamı söyledi. Çok iyi bir insan, çok iyi bir yönetici. Eminim ondan öğreneceğim çok şey olacak. Hadi bana müsaade.
Kendine iyi bak. Sen kaşındın havuç dilimi. Sen kaşındın.
Yani eğer Tuna'ya bir şey olur da sunumunu yapamazsa seni hiç affetmez Haluk. Ayrıca haklıdır da haberin olsun.
Ya kaç gündür buna hazırlanıyor adam.
Yani.
Dırıldanmayın, dırıldanmayın. Ne kadar meraklısınız böyle komplo teorileri üretmeye.
Ay inşallah dersini almışsındır. Bir daha kimseye öyle selam vermezsin Haluk.
Tamam size vermem. Kendim gibi taş fırınları bulurum. Biz taş fırınlar birbirimize öyle selam veririz.
Aa bu ne?
Bana da video geldi. Arda Bey'den.
Bakayım. Aa o da diyor. O ne?
Benimle dalga mı geçiyorsun? Soğuk ya. Yağları falan hep donmuş. Sen benim doymuş yağ oranımı yükseltmeye mi çalışıyorsun? Lütfen git bunu ısıt öyle gel. Hadi.
Ha!
Ececiğim yani yaşlı başlı adamım. Şimdi böyle şirkette gel git git gel böyle yani rezil oluyorum herkese.
Emre'ye bak.
Hareketlere bak. Kendinden kaç yaş büyük adama patronuna verdiği emirlere bak.
Bir dakika ama yani benim çocuğum hiç böyle biri değil ki.
Turuncu Hüseyin ne olacak?
Ay yerin dibine girdik. Haluk Arda Bey'den özür dilememiz lazım.
Önce o havuç kafanın kafasını kırmam lazım.
Sakin bir dakika.
Nereye sakin olayım?
Ay ben ne olduğunu hiç anlamadım ya. Benim oğlum hiç böyle biri değil ya.
Gördük.
Dur sakin.
Dur. Sakin makin değil. Alo. Havuç kafa hemen buraya geliyorsun. Ne demek diye? Geliyorsun dedim o kadar. Hadi.
Ay sanırım havuç kafa ışınlandı.
Hah, buyurun.
Merhaba.
Buyurun.
Merhabalar efendim.
Hoş geldiniz, merhaba.
Merhaba.
Buyurun.
Nasılsınız efendim?
Merhaba.
Merhaba. Merhaba. Merhaba.
Yangına körükle geldiniz Jetlag Özlem Hanım ve doğrucu Sertaç Bey.
Körük kim?
Sertaç Bey. E niye bakıyorsunuz öyle? Yalan mı söyleyeyim yani şimdi?
Evet, ben bir, yani e, siz gelmeden önce tam önce biz bir şeye gerildik de yani o yüzden öyle diyor Emine. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın.
Rica ederim, rica ederim.
Ne oldu? Kim kızdırdı Haluk Bey'i böyle?
Sizin kadar olmasın ama havuç düzenli aralıklarla Haluk Bey'i kızdırır.
E, Çocuklar işte oluyor öyle şeyler. E, bir şey soracağım. Sizin balayında olmanız gerekmiyor mu?
Ay o konuyu ne olur hiç açmayın Meltem Hanım ne olur.
Açalım hayatım. Bütün açıklığıyla konuşalım. Onlar da bana hak verecektir.
Hayırdır?
Efendim biz balayına gidemedik çünkü Sertaç'a vize vermediler.
Aa ne güzel. Keşke bizim siteye de vizeyle girip çıksalar Meltem Hanım.
E şimdi bir dakika Sertaç Bey niye bize vermesinler ki?
Niye versinler Meltem Hanım? Niye versinler ki? Formlara abuk subuk şeyler yazmış.
Abuk subuk şeyler yazmadım hayatım. Bütün gerçeği tüm açıklığıyla yazdım. Ne yapayım yalan mı söyleyeyim?
Evet gözleri açalım.
Ya hadi Hüseyin ya. Hadi artık aç şunu ve anlat artık. Bitir ya işimiz gücümüz var.
Evet abi aç artık.
Açacağım açacağım. Hazırsınız değil mi?
Hazırız hazırız.
Tamam. Önemli konumuz bu sevgili ailem. Potito acil doğum eylem planı.
Şükrücüğüm eniştem ne diyor?
Ee, acil diyor Hatice'm.
Her şey.